Bu videoda RFID takımımızın çalışma mantığından bahsedeceğiz. RFID takımımız kumandayla aynı işlemi yapar. Alarmı devreye sokup devreden çıkartır. Sadece SOS butonu ve evdeyim modu bulunmaz üzerinde. Bu şekilde testini yapalım. Bu şekilde. Özellikle çocuklarımıza vermek için gayet mantıklı bir alet. Bu videoda size kumandamızın çalışma mantığından bahsedeceğiz. Kumandamız üzerinde 4 adet buton bulunur. Bu butonlardan şu kilit tuşu dışarıdayım modudur. Yani dışarı çıktığınızda buna basarak evden çıkabilirsiniz. Bu mod evdeyim tuşu, yani eve girdiğinizde bu tuşa basarsanız siz evdeyken aktif olmasını istediğiniz sensörler aktif olarak devreye girer. Misal kapı pencere sensörleri, kapılar pencereler kapalıysa o sensörleri aktif eder. Bu tuş, kilit açma tuşu, alarm cihazını, alarm sistemini tamamen devre dışı bırakır. Bu buton da SOS buton. SOS butonda acil durumlarda direkt basarak alarm cihazını tetiklemenizi sağlar. Mesela şimdi dışarıdayım moduna basalım. Dışarıdayım modu aktif. Evdeyim modunda da alarm aktif. Alarm cihazını devre dışı bırakır. Bu da bu şekilde. Bu videoda kablolu sirenimizin çalışma mantığından bahsedeceğiz. Kablolu sirenimiz jack girişi üzerinden ana ekranımıza bağlanır. Ana panele yakın yerde durur. Diğer kablosuz sirenimiz ise o uzak mesafelerde siren çalmasını sağlar. Kablolu sirenimizin sesini de duymuş olalım. Bu şekilde. Bu videoda kablosuz siren cihazımızın çalışma mantığından bahsedeceğiz. Kendi içerisinde dahili pili bulunur. Buradan 5 volt DC normal kendi içerisinde bulunan kabloyla ve içerisinde bulunan şarj cihazıyla şarj edebilirsiniz. Buradan on off butonuna basaraktan ürünü aktif ya da deaktif hale getirebilirsiniz. Aynı zamanda yan tarafında bulunan set butonuyla da ürün kurulum esnasında cihazda sensör ekleme menüsünden, siren ekleme menüsünden siren ekle dedikten sonra düğmeye basaraktan cihazınızı ana ekrana ekleyebilirsiniz. Ana ekranımız SOS butonu üzerinden ya da manyetik sensör üzerinden ya da hareket sensörü üzerinden veya diğer SOS butonu üzerinden veya da kumanda üzerinde bulunan SOS butonu üzerinden tetiklendiği zaman ürünün kablosuz sireni devreye girer ve yüksek sesle alarm verir. Test edelim.
Bu videoda gaz sensörümüzün çalışma mantığını göstereceğiz. Gaz sensörümüz normal Type-C üzerinden kendi kutusunda bulunan kabloyu ve şarj cihazını kullanaraktan aktif hale getirilebilir. Gaz sensörü aktif olduktan sonra ana panele direkt bağlı olarak size gelir. Gaz sensörümüzü şu anda doğal gaz üzerinden destekleme imkanımız olmadığı için, test etme imkanımız olmadığı için çakmak gazı üzerinden test edeceğiz. Çakmak gazını gaz sensörüne tutuyoruz. Ortam gaz seviyesi yükseliyor. Kendi mevcut durumda kendisinde de alarm bulunduğu için kendisi de seslendirme yapabiliyor.
Danger, the gas has leaked. Please close the valve immediately and open the window. Do not turn the light on. Go outside at once and call the police.
Aynı zamanda 112'yi arayaraktan pencereleri açıp ortamı havalandırarak ve elektrikleri açmamanız konusunda sizi uyararak bilgilendirme yapıyor.
Danger, the gas has leaked. Please close the valve.
Bu videoda duman sensörümüzün çalışma mantığını göstereceğiz. Duman sensörümüz şu anda montajlı halde olmadığı için kendisini direkt yangın çıkartıp test etme, duman çıkartıp test etme imkanımız yok. Bu yüzden kendi bünyesinde bulunan sessize alma ve test etme butonu üzerinden testini gerçekleştireceğiz. Bu şekilde test edebilir, çalıştığından emin olabilirsiniz. Bu videoda kapı ve pencerelerde kullanılan manyetik sensörümüzden bahsedeceğiz. Manyetik sensörümüz normalde biz de alarm sistemi devre dışıyken bile kapıyı açtığımızda bize istersek bildirim verebilir. Kapı pencere açık uyarısı yapabilir ama sesli olarak bildirim yapmaz. Sadece kapının pencerenin açıldığını bildirir. Bunu çoğu zaman kullanmadığımız kapılarda ve pencerelerde kullanabiliriz. Bizden habersiz bir açılma durumu olmasın diye. Onun haricinde biz dışarıdayken ya da evdeyken alarm cihazını devreye soktuğumuzda misal dışarıda modundan devreye sokuyoruz. Bu şekilde kapı pencere sensörünü ayırdığımızda bu şekilde alarmımız devreye girer ve bize ilgili kapı ya da pencerenin açıldığına dair uyarı yapar. Bu videoda PGST hareket sensörümüzün çalışma mantığı gösterilecektir. Hareket sensörümüz alarm devreye sokulduktan sonra devreye sokuldu. 4 saniyelik bekleme süresi belirledik. Bekleme süremiz şu anda doldu. Bekleme süremiz dolduktan sonra bize yine 4 saniye olarak ayarladım ve 4 saniye bekledikten sonra bu şekilde alarm vermekte.
Bu videoda size SOS butonun çalışma mantığından bahsedeceğiz. SOS buton bir adet kutu içerisinde size hediye olarak gönderilecek. Bu SOS butonu acil durumlarda kasalarınızın içerisinde veya yaşlı birisi varsa evde ya da yardıma muhtaç birisi varsa acil durumlarda size haber vermesi için kullanabilirsiniz. SOS buton bir adet bu şekilde bulunur. Bir adet SOS tuşu kendi alarm cihazının üzerinde bulunur. Bir adet de kumanda üzerinde bulunur. Yani her kumandada bir adet SOS buton bulunur. Buradaki SOS butonu tetikleyerek alarm cihazının nasıl çalıştığını gösterelim. Bu şekilde devre dışı bırakılabilir.